Değerli izleyenler, tarihler 28 Mayıs'ı gösterdiğinde Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura gideceğiz. Sinan Oğan'ı hatırlayacaksınız. 5,17 oyla seçimin ikinci tura kalmasına sebep veren isimlerden biriydi. Saatler 17'yi gösterdiğinde Sinan Oğan'ın bir açıklama yapması bekleniyor. Hangi ittifaka destek vereceğine dair. Elbette açıklama öncesinde Ankara'da kritik bir görüşme gerçekleşecek. AK Parti Grup Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'la bir görüşme gerçekleştirecek. Şimdi detayları konuşacağız. Detayları Sercan Bilgi bizlerle paylaşacak. Hemen Ankara'ya dönüyoruz. Kameralarımızı o noktaya çeviriyoruz. Zafer Partisi önünde bekleyen muhabir arkadaşımız Sercan Bilgi'ye hemen sözü bırakıyorum. Neler aktarırsın Sercan bizlere?
O görüşmenin yaklaşık bir saat sonra başlamasını bekliyoruz bizler de. Zafer Partisi Genel Merkezi'nin hemen önündeyiz bizler. Onu paylaşalım. Bilindiği üzere Ankara siyaseti, Ankara'nın siyasi trafiği oldukça yoğun ve özellikle kulisler oldukça hareketli. 28 Mayıs yani Cumhurbaşkanlığı'nın ikinci tur seçimi için geriye sayım devam ediyor. Bu nedenle gözlerde bir nebze artık buradaki siyasete, buradaki gelişmelere çevrildi desek herhalde yanlış bir ifade olmaz. Sizler de ifade ettiniz. Saat 14'te AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş buraya gelecek ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'la bir görüşme gerçekleştirecek. Gündem belli. Zafer Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a destek verip vermeyeceği ele alınacak. Ama akşam saatlerinde, yani saatler 17'yi gösterdiğinde de Sinan Oğan'da bir basın açıklaması yapması bekleniyor. İşte Sinan Oğan'ın tam da hangi tarafa, hangi cenaha destek vereceğini açıklayacağı bir dönemde böyle bir görüşmenin gerçekleşmesi de dikkat çekici. Onun da altını çizelim. Genel Başkan, yani Zafer Partisi Genel Başkanı Zafer Özdağ'ın, düzeltiyorum, Ümit Özdağ'ın bir açıklaması olmuştu. Görüşmenin AK Parti tarafından geldiğini söyledi ve kendilerinin de bu teklife randevuyla cevap verdiklerini söyledi. Saat 14'te Numan Kurtulmuş'u bizler buraya bekliyoruz. Yine çok sayıda basın mensubu da buradaki görüşmeyi takip edeceğini söyleyelim. Tabii şu saatlerde de Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu saatlerde Ata İttifakı'nın bir ortağı, bir paydaşı olan Adalet Partisi'ne de bir ziyaret gerçekleştirdiğini de belirtelim. Onun da saati 13.30 olarak belirlendi. İşte bu görüşmeler ışığında da bulunduğumuz yerde, hemen arkamda bulunan binada merak edilen bir soru var aslında. Ata İttifakı kime destek verecek? İşte bu sorunun cevabı da ilerleyen saatlerde belli olacak diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.